yarı ikizlik. Anne tarafı aynı, baba tarafı yarı aynı olan sıra dışı ikizler. Günümüzde iki temel ikizlik tipi vardır. Tek yumurta ve çift yumurta ikizleri. Yeni araştırmalar üçüncü tip bir ikizlik üzerinde duruyor. Dünyaya yeni gelen ikizlerin birinin anatomik olarak erkek, diğerinin cinsel olarak belirsiz genital bölgeye sahip olmasının, bilim dünyasının dikkatini çekmesi bu olağanüstü ikizliğin hikayesinin başladığı yer. Araştırmacılar bir ilk olarak ikizlerin anneden aldıkları DNA'nın eş, babadan aldıkları DNA'nın ise sadece yarısının ortak olarak paylaşıldığını belirlediler. Bu ikizlere yarı ikiz deniyor. Yani tek bir sperm tarafından dövlenen bir yumurtanın ikiye bölünmesiyle oluşan tek yumurta ikizleri ile iki ayrı yumurtanın iki ayrı sperm tarafından döllenmesi sonucu oluşan çift yumurta ikizlerinin arasında bir yerlerde bulunuyorlar. Araştırmanın öncüsü Dr. Vivian Sotter, yarı ikizlik teriminin bize bunun nasıl olduğuna dair bir fikir verdiğini söylese de bu terimin fazlasıyla basitleştirilmiş bir terim olduğunu vurguluyor. Human Genetics dergisinde yayınlanan çalışmaya göre iki sperm bir yumurtayı dölleyerek ikizleri oluşturdu. Bu olan dışı olay popülasyonda %1 oranında görülüyor ve bu şekilde oluşan embriyoların büyük bir çoğunluğu yaşamazlar. Ki 3 set kromozomları olduğu için bunlara triploidler denir. Yale Üniversitesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Ana Bilim Dalı Profesörü Dr. Mary Jane Minkin şöyle diyor. Bu olay iki spermin bir yumurtaya girebileceğini onaylıyor. Normalde böyle bir durumda hücre ölür. Ancak şu bu gerçek. Tıpta ve biyolojide asla asla demeyin. Araştırmada Sauter ve ekibi asıl ikizlik olayının gerçekleştiği zamana bağlı olarak bunun iki şekilde gerçekleşebileceğini ortaya koyuyorlar. Birinci seçenek yumurtanın ayrılma olmadan bölünmesi ve iki sperm tarafından döllenmesidir. Minkin döllenme gerçekleşmeden yumurta bölünmesinin çok nadir gerçekleştiğini söylüyor. Gerçekleşmesi daha mümkün olan ikinci seçenek ise yumurtanın iki sperm tarafından birleşerek triploid bir hücre oluşturması. Ardından iki hücreli evrede her bir spermden farklı kromozomlar aktarıldı veya kromozom sayısını ayarlamak için bir şeyler gerçekleşti diyor. Sotur şöyle ekliyor. Bunu açıklayabilecek daha çok sayıda potansiyel mekanizma var. Fakat ne yazık ki bilemiyoruz. Bizim bildiğimiz anneden ortak genetik katılımın babadan ise farklı genetik katılımın olduğudur. Yumurtanın X, spermlerin birinin X, diğerinin Y kromozomunu taşıdığını düşünüyoruz. Çok daha karmaşık bir yapının olması da muhtemel. Bu sadece basitleştirilmiş bir açıklama. İkizlerin cinsiyet kromozomlarına yani XXXY farklı oranlarda sahip olmalarından farklı bir genetik yapıya sahip olduklarını anlıyoruz. Genetik testlerin yapılmasıyla %5XY ve %95XX kromozomlarına sahip olan ikiza hermafrodit olarak belirlendi. Buna karşılık ikiz B'nin %50XX ve %50XY kromozomları taşıyan bir erkek olduğu ortaya kondu. Ukla'daki insan genetiği ve üroloji profesörü Dr. Eric William bunu şöyle anlatıyor. Erkek olmak için %100 Y kromozomuna ihtiyacınız yok. Eğer genlerinizde %15'ten fazla Y kromozomuna sahipseniz bu erkek bir birey olacağınızı belirtir. İkiz cinsiyeti belirsiz çünkü Y kromozomunu taşıyan hücre sayısı ikizini erkekleştirecek seviyede değildi. William şöyle diyor. Aslına bakarsanız muğlaklık ikizlerin her ikisi için de geçerli. Fakat sadece bir tanesi genital açıdan bulak onun yerine intersex terimini kullanması gerektiğinden bahsediyor. Biyolog Michael Golubowski bu tarz bir ikizlik durumunu bir süredir öngörüyordu. Onlara sesquizigot, latincede sesqui ön eki bir buçuk anlamına gelir, adını vermişti ve bazı potansiyel mekanizmaları ortaya çıkartmıştı. Onun bu tarz bir ikizliği açıklaması ve bu ikizliğin cinsel gelişim karmaşasıyla bağlantısı olabileceğini öngörmüş olması gerçekten çok ilginç. Bu olay ne sıklıkla meydana geliyor? William şöyle yanıtlıyor. Benim tahminimce bu çok nadir bir olay fakat düşündüğümüzden çok daha sık gerçekleşiyor olabilir. Seslendiren Ekin Baran Sunar Bu içerik Evrim Macında yayınlanmıştır. Evrimmacı.org üzerinden daha fazla bilimsel içeriğe ulaşabilirsiniz.